Bugünleriniz biraz zor geçiyor. Yorgunsunuz, uykusuzsunuz ve hatta kendinizi birçok zaman çaresiz hissediyorsunuz. Ancak unutmayın ki ancak sağlıklı bir annenin sağlıklı bebeği olabilir. Dünyaya daha henüz yeni gelmiş bebeğinizden yürümesini beklemek ne kadar yersiz ise o zaman sizin de kendinizden mükemmel bir anne olmayı istemek eşit derecede yersizdir. Hatta benim bakış açımla siz de dünyaya yeni gelmiş bir anne olarak halen bir bebeksiniz. Bence bir bebeği yetiştirmek yalnızca annenin değil, tüm toplumun görevidir. Bu nedenle her şeye yetişebileceğinizi veya her şeyi yapabileceğinizi düşünmek bazen sizi çok zora sokabilir. Sizin dünyadaki en önemli şirketin yöneticisi gibi davranmanız gerekiyor. Çevrenizdeki insanları toplayın. Anneanneler, babaanneler, halalar, teyzeler ve en önemlisi de eşinizi yanınıza alıp onların hepsini yönlendirin. Bebeğinizin ve sizin ihtiyaçlarınızı yine en iyi bilen kişi sizsiniz. En önemli konulardan biri bebeğinizin rahatça burnundan nefes alıp verebilmesidir. Ancak bu şekilde bebeğiniz rahatça uyuyacaktır ve güzelce beslenecektir. Onun rahatça nefes alıp vermesi de sizin istirahat edebileceğiniz anlamına geliyor.